Koyunlar var buralarda. Ben buralara hiç gelmemiştim. İlk defa geldim. Çok güzelmiş.
Anneanne artık her pazar <laughs> buradayız. Arkada.
Koyunların yanına doğru gidiyoruz bakalım.
Ne güzel teras gibi olmuş orası.
Aybike.
Efendim.
<laughs> Bu benim torunum Aybike. Bu da amcamızın torunu Azra.
Ay ne güzel olmuş teras gibi.
Çok güzel olmuş.
Geç.
Hani nerede koyun var?
Yavaş. Hayır. Geç yerine. Geç yerine oğlum.
Ay köpek var kocaman.
Geç. Hayır.
Hayır bu köpek çözülü çözülü.
Gel anne.
Ben gelemem.
Hayır.
Bir şey yapmaz değil mi?
Bir şey yapmaz ya.
Koyunlar burada.
Hayır. Hayır ya. Hamile mi o?
Hamile.
Ha. Bir şey yapmaz değil mi o zaman?
Doğuracak.
Aa, burada da koyunlar varmış.
Hayatımda ilk defa görüyorum.
Baba bunlar kurbanlık koyun mu?
Anne ben de çekeceğim.
He. Kurbanlık için aldılar.
Anne sen çek bana gönder.
Götür.
Kurbanlık mı besliyorlar bunlar
Anne video çekmiyorum
He,
Erkan?
ki.
kurbana yetiştiriyorlar ama.
Anne.
Hı.
Size mi abi?
Video çek video. Video çek bana gönder.
Vid- Benim videodan çekilip gönderilmiyor. Yengen gönderir sana.
Hı hı. Yani patlamasın diye yapıyorsun biliyorum.
Yerine geç. Yerine geç.
Karanlık olduğu için çok güzel çıkmıyor ya.
Hayır. Kızım yanaşma, saldırıyor. Hamile.
Gel, gel.
Niye gidiyorsun yanına?
Siz kurbanlık mı olacaksınız? Gel.
Çok kötü kokuyor burası ya, midem bulandı. Gidelim.
Kötü kokuyor değil mi?
Evet.
Karanlık çıkıyor.
Bu taraftan çek anne. Güneş alıyor da ondan.
Ya hadi gidelim ya. Çok kötü kokuyor burası. Çıkacağım.
Ee, köy yerleri böyle olur Azra.
Ay ben hiç alışık değilim.
Demek ki adam kurbana besliyor bunları, satacak. Bu da kara koyun. Ak koyun, kara koyun.
Ak koyun kara koyun ortaya çıkacak.
<laughs> Gel. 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 <laughs>
Me.
Gel. Ne, ne diye çağrılırdı koyunlar? <laughs> Gel. Gel.
Ve
<laughs> Gel. Hiç bize bakmıyorlar.
yemek demek.
Kuzu kuzu kuzu.
Onlar yemek derdindeler.
Ya şu an.
Ay bugün bana çok iyi geldi. Allah razı olsun Erkan.
Benim midem bulanmaya başladı. Lütfen gidelim artık.
Uzun zamandan beri böyle
Baba böyle bazen yapalım ya. Çok güzel burası.
He?
Bazen yapalım böyle.
Gidebilir miyiz artık? Gidelim ya.
doğaya gelmemiştim yani.
Çok güzel burası. Sen aradın ya. Ben de ne olmuş dedim halam.
Buraya da teras gibi bir yer yapmışlar.
Halam onlarla gitti zannettim.
Daha çok daha yapıyorlar herhalde başlı.
Bir gün de onlarla gelelim.
He, buraya ev yapıyorlar.
Ev mi yapacaklar öyle şey mi, teras mı?
He. Buraya, burada kalma, burası kalma yer, orası balkon.
Ha.
Daha tamamlanmadı.
Bu da karatok.
Ha, siz de böyle bir yer yapın.
Gelir mi eve? Ele.
Bilmem ki.
Onlar burada kalıyor kızım.
Gel. Gel. Gel bile bile bile.
Bunda yatıyorlar, kalkıyorlar. Mecbur kalacak, hayvanları salarlar.
Nasıl çalsınlar?
Niye? Hırsız çok şimdi bayramüstü. Benim amcamın koyunlarını yıllar önce babam sağarken hep çaldılar.
Ay yenge senin internet çekiyor mu?
Çekiyor. Burada da tavuklar yine.
Gel bile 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 gel.
Satmazlar, orada köpek var, şey yapma.
Gel bile bile bile. Gel bile bile bile.
O doğuracak, saldırabilir.
Gel bile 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 gel. Gel bile bile bile.
Sen kümeslerini de çekeceksen.
Baba, şu karşılar hep Asude evleri değil mi?
He.
Horozlar bunlar da.
Akyollar Asude orası.
Asude orası, Akyo burası.
Hmm.
Gel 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 gel.
Ay saldırmaz değil mi tavuklar?
Gel bili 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 bili.
Biz şimdi bunların etlerini mi yiyor?
Burası da kömek kümesleri.
He.
Her horoz kendi çöplüğünde öter tabii. <laughs>
Ayaklara bak.
Hı hı hı. Hadi gidelim ya. Bu kadar.
Bak burada da köpekler var anne.
Hani nerede? Ay köpek de var ya. Niye
Kuş var.
köpeğin olduğu yere gitmem? Onlar bağlı mı?
Ay ne güzel koltuklar.
Onlar bağlı mı?
Paşa'ya ben Remzi abiye verdim. Bana nereye koydu?
Sen yalnız mı kaldın?
Şey şu, şey orada.
Burada da güvercinler var. Of, her yer güvercin, her yer güvercin. Burada o kadar çok kümes var ki. Evi taşımış adam buraya. Koltukları falan getirmiş. Of, çok güzel.
Ee, Doğutaş'tan getirdiler de onları.
Yarısını da yarısını da bize getirdi.
He?
Yarısını da bizim bahçeye getirdi.
Ee, attık da.
Evet. Rabbimin güzellikleri işte, bunları da istiyoruz. Görmek.
Helal
Hadi ya gidelim artık. Lütfen. Bu kadar
Hadi gel.
Geri gidelim. Acıktım. Burası bütün Yalova mı? Yoksa Yalova'nın
Erkan o köpek salı.
Salık salık olsun. Şey yapma. Ben burada olduğum sürece bir şey olmaz.
Aa, geçemedim.
Bir şey olmaz mı saldırmaz mı?
Geç. Bak bu köpek bendeydi.
Hayır.
Buraya verdik. Hayvanlara baksın diye.
Bakayım.
Çok tatlı ya, yazık.
Keş.
Keş mi bunun ismi?
Hmm.
Baba bu.
Esrar Keş misin sen?
Siz bunlara iyi bakıyor musunuz?
Yaşlandı artık.
Baba bu en kapıda olan değil mi? En dipte olan.
He.
Siz bunlara iyi bakıyor musunuz?
En dipteydi. Evet.
Dövüyor musunuz?
Çok güzel ya. Çok güzel inan ki. Bak ben sana gel demekle iyi etmedim mi? Ne kadar iyi geldi.
Ay vallahi iyi.
Gel ya.
Hakikaten iyi geldi. Nefes almaya ihtiyacımız varmıştı ya. Allah'ım şu doğa Rabbim evet.
Evet. Güzelliğe baksana.
Ay, hayvanları görmeye şeye ev, evden başka bir dünya varmıştı diyor insan ya.
Aynen.
Ay. Yengemin mas yengemin maskenin anlamını sorar mısın lütfen?
Kaçmıyorlar bunlar.
Yok, daha küçük baba onlar daha. Anneleri bakıyor.
Yavruymuş bunlar. Gel. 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 Elime versene. Bir tanesi de. Ay. Dur dur.
Aa, geliyorlar mı öyle? Erkan şunu da bana versene. Aa, eve geliyorlar. Bak annem güvercin eve geliyor.
Güvercin mi?
Ha.
Köpek bir şeye kızdı. Köpek bir şeye kızdı. Ya niye ağladı?
Ah Erkan gelmeyecek, tamam bırak bırak.
E, niye?
Gelmeyecek ya, korktu
Dur.
Niye?
korktu.
Ne?
Uçurayım ben bunu.
Atıyor.
Uçurma dur ben al.
Ay. Ay ben elime almak istiyorum. Ben de.
Fırlama canım, elini almak istiyorsan.
Aa, getirsene bir tane.
Ya.
Bu da yavru güvercinmiş. Yeni mi doğdu o?
Hmm.
Yani yeni mi yumurtadan çıktı? Kaç günlük?
dört beş gün.
Hemen hiç tüysüz mü doğuyor?
He. Böyle sarı tüylü duruyor. Sonra bir hafta sonra da tüyleri çıkıyor araya.
Ha, çok güzel.
Bir hafta on güne kadar şekilleniyor.
Kızacaklar.
Ayten Sultan'ın yumurtalarından tavuk çıkmadı ama burada güvercinden yavru çıkmış.
Alişe bir çabuk tövbe estağfurullah. Anne.
Bak on.
Yavrusunu besliyor burada da ağzından veriyor yemi.
Buradaki küçük yavru. Korkma. Hadi besle. Korkma benden hadi. Beni görünce beslemeye ara verdi. Neyse rahatsız etmeyeyim.
Neyse ablam.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Afiyet.
Çok güzel yapmışsınız ya.
Kesenize bereket.
Salata da çok güzel görünüyor.
Allah ziyade etsin.
Sizde kemik var mı? Kemik. Şu kemik mi? Ha.
Biz yedik eksilttik, Allah'ım artırsın.
Amin.
Kızım öyle. Ama normal yıkanır burada.
Birazımız da burada yerde.
Abi sende kemik var mı? Sen...
Ben daha Ramazan modundan çıkamadım.
Afiyet olsun hanımlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Elinize, kesinize bereket.
Anne Betül'leri ayıracak mı?
Abi kemiklerin var.
Ağzımın, ağzım doluluğundan konuşamıyorum.
Ayırırız biraz.
Ben yemeğimi yedim.
Azra al.
Yani helal paramı, haram paramı pek bilmiyorum.
Ay acım acı çok güzel olmuş.
Acı olmuş değil mi?
Ama çok güzel.
Ay bugün çok güzel geçti.
Evet.
Sonra köpekle oynayacak mıyız hep beraber?
İnşallah en kısa zamanda tekrar ederiz.
Ha?
Sonra köpekle oynayacak mıyız hep beraber?
Sonra da semaverden çayımızı içeceğiz.
İstersen Trendyol'a falan da koyabilirsin ama Trendyol kriz zamanı için ben kendim
Ve gün batımı, manzara harika.
Bundan üşüyorum. Benim ayaklarım. Bak ben daha bunlarla